Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Ee, bugün bir iki modifiye yaptım, ondan bahsedeceğim. Artı sohbet olarak bir video olsun istedim. Ee, güzel video çekemedik, sohbet edemedik bu aralar. Yıllık izindeydim arkadaşlar. Bir ay boyunca römorkü taktım çeki demirime. Kamplara gittim. Dayelimden çok memnun olduğumu anlatacağım arkadaşlar. Aslında biraz da ondan bahsedeceğim. Sohbetimin içine onu katacağım çünkü bu canavar arkamda yetmiş kiloluk römork, çadır, yani römork yirmi kilo, çadır yirmi beş kilo, tüp, mangal, kömürler, elbiseler, yatak, katlanır sandalyeler. Yani yüz kilo olmasa da yetmiş kiloya yakın arkamda römork. Top case çanta dolu, heybeler dolu. Şile'ye altı kez gittim geldim arkadaşlar. yetmiş kilometre gidiş, geliş yetmiş kilometre, yüz elli kilometre yol. Yani Şile'nin yokuşlarını biliyorsunuz. Bana mısın demedi. Gerçekten yirmi beş beygir olmasının ve torkun hakkını veriyor arkadaşlar. Tork canavarı. Bir kez daha Daelim'den çok memnun kaldım. Gerçekten iyi ki bu motoru aldım demişim. Ee, Şile'nin o dik yokuşlarında bir kaptırıyorum aşağıdan yüz yirmi ile. Yokuşlarda böyle yüzlere düşüyor, doksanlara düşüyor. Ama inanın yüz elli C C, iki yüz C C. Yani boş Honda Forza'lar bile o yokuşta tıkanırken ben onlardan bir on beş yirmi kilometre daha düşük hızla gidiyordum. Hani onlara yetişemiyordum çünkü boşlar. Benim arkamda römork var. Artı benim artçım var. Bir de bebeğim var. Ben üç kişi biniyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ona rağmen bana mısın demedi arkadaşlar. Canavar gibi yolda giden diğer iki yüz elli C C'ler selam veriyor, şaşırıyor. Abi diyor bu kadar yükü çekiyor mu? Güzel gidiyor. yüz yirmi kilometreye basıyorum gidiyorum arkadaşlar. Bana mısın demedi tork canavarı maşallah. O yüzden değerini biliyorum bu makinenin. Ee, şimdi değişiklik yaptım. Ben de eski M T sıfır yediden kalma koruma demiri çantası vardı arkadaşlar. Ben onları buraya monte ettim. Plastiği delmedim arkadaşlar. Vidalı yapışkanlar var. Çok sağlam bir şekilde vidalı yapışkanlarla buraya monte ettim. Eski motorumdan kalmıştı. Zaten bu önceden arkadaydı. Şöyle görüntüsü de çok güzel duruyor. Önden de görüntü güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle heybeli, çok heybeli oldu arkadaşlar. Enduro gibi oldu.
Oraya monte ettim. Sonra şuraya kedi göz yapıştırdım. Artı yine yapışkanlı şey yaptım. Ikea'da yapışkanlı havlu yapışkanları satılıyor arkadaşlar. Havlu tutacağı. Ben onları buraya çok sağlam üç D bantla yapıştırdım. Kendinden bantlı. Decathlon'dan da arkadaşlar çakar ışık ve sabit yanan kırmızı beyaz ışık var. Ben bunları sabit kırmızı yakıyorum. Oraya taktım. Pilli arkadaşlar. üç ay her akşam çalıştırın. Pili üç ay gidiyor. Altlara da öyle ışık taktım. Daha şimdi de yaptım bunları. Akşam takmadım, denemedim. Çok güzel ışıltıyor ama. Ondan sonra aynı şekilde buraya da yapıştırdım arkadaşlar. üç D o havlu şeyinden aldım Ikea'dan. Bunları e, banyolarda duvarlara yapıştırıyorlar. Üstüne havlu asıyorsun, peçete asıyorsun. Çok sağlam, acayip sağlam. Koruma demiri görevi de görür arkadaşlar bu. Aynı şekilde buraya da ışık taktım. Bunu da ışığı aşağı veriyor kırmızı. Bunu denedim arkadaşlar. Dün takmıştım. O kadar güzel neon gibi hani. Hani şey oyunu, oyunda var ya, Most Wanted oyununda arabalar altında neon yanıyor ya. Bunda da kırmızı yanıyor. Yani öne kırmızı, alta kırmızı veriyor arkadaşlar. Ateş gibi oldu. Zaten biliyorsunuz H B çantalarında da o ışıktan var sabit. Piller hiç bitmiyor arkadaşlar. Bitse de değiştirirsiniz. İki tane küçük pil var. Tartı pillerinden var. Tartılarda olan pillerden var. Şu boyda iki tane pili var arkadaşlar. Decathlon'da yüz doksan liraydı arkadaşlar. Bir de burada var onlardan çakar biliyorsunuz. Akşam onu açıyorum. Şunları da sabit yakıyorum. Arkadan zaten muazzam gözüküyor arkadaşlar. Böyle şey gibi, Goldwing gibi. Karanlıkta acayip geniş duruyor araba. Şey motor. E bir de heybeleri taktık yana. Makine oldu. Şey tam seyahat makinesi arkadaşlar. Al bunu çık. Ege'yi gez. Ne diyecektim arkadaşlar? İşte uzun yola gittim geldim, bayağı kullandım. üç kişi bindim sürekli. Arkamda da römork. Gerek konforu olsun, gerek gidişi olsun, torku olsun. Çok memnunum arkadaşlar motordan. Ama bu motora bakarsanız o da size bakar. Yani bak şimdi uzun yoldan geldim mesela. Bir ay boyunca uzun yola gittim geldim ya sürekli. Şimdi ne yaptım? Motorumu güzelce yıkadım. Ne yapacağım şimdi mesela? Koltuğu vidalarını söktüm arkadaşlar. Şimdi çıkaralım koltuğu. Yani genel periyodik bakım yapmamız lazım. Sadece yağını suyunu değiştirerek, e, şanzıman yağını değiştirerek bu işler olmaz. Fren balatalarını değiştirerek motoru sürekli uzun ömür olmaz. Ne yapacağız? Motorun ciğerini açıp temizleyeceğiz. Soket girişlerini sileceğiz. Rolanti sensörünü temizleyeceğiz. Yani ileriki vadede bize sıkıntını çıkarmasını istemiyorsak, motorumuzdan sürekli memnun kalmak istiyorsak arkadaşlar, elimiz üstünde olacak. Vakit buldukça Açacaksınız, temizleyeceksiniz. Bir saniye şu kamerayı bir bırakayım. Çıkardım arkadaşlar. Bak şimdi ben buraları daha önce iki ay önce silmiştim. Hiç toz toprak yoktu. Bak şimdi nasıl tozlanmış görüyor musun? Ben bir de bu soket girişlerinin hepsini bantladım arkadaşlar. Rolanti sensörünün girişini bantladım. Burada diğer kabloları bantladım. Bak görüyor musun? Elektrik kablolarını da bantlamışım. Bak elektrik kablolarını bantladım. Motor sadece arkadaşlar mekanikten bozulmaz. Elektrik tesisatından da bozulur. Mesela arkadaşlar diyor ki grupta termostat arıyor. Bir tanesi benzin emme şeyi pompası arıyor. Bilmem ne arıyor. Bunlar sadece hani çok uzun süre kullanıldığı için bozulmuyor arkadaşlar. Tozdan da bozuluyor. Soketlere bak hep toz girerse, sürekli buralar pis kalırsa, yağmur, çamur, tortu, toz girerse rolanti sensörünüz de bozulur. Gırtlağınız da tıkanır. Nefes alamaz motor. Bir sürü şey, radyatör, termostat hepsi bozulur arkadaşlar. Bunları güzelce şimdi sileceğim. Burayı fırçayla tozları alacağım. Tekrar soketlerin bantlarına bakacağım. Rolanti sensörünü çıkaracağım. Kesinlikle zaten bunu arkadaşlar altı ayda bir çıkarın. Kafasını şöyle bir tinere batırın ya da balata spreyiyle temizleyin. Tekrar yerine takın. Görüyorum bazı arkadaşlar rolantide durmuyor diyor. Gidiyorum sabahları çalıştırıyorum, rolanti bozuluyor, bir şeyler oluyor diyor. Bunun pislenmesinden de olur. Bu gırtlağın pislenmesinden de olur. Bu gırtlağı da sökmek lazım. Şuradan söküyorsunuz. Şuradan söküyorsunuz. Bu gırtlak çıkıyor. İçin, içini temizliyorsunuz. Ama genelde rolanti sensöründen arkadaşlar bozuluyor. Temizlikler, temizlik yapılması gerekiyor. Ondan sonra buraları, koltuk açma yerlerini yağlayacağım. Şöyle genel üstünden tozları alıp soketlerin bantlarını yenileyip şöyle bir sileceğim arkadaşlar. Ne olmuş olacak? Hem yağını, suyunu, şanzıman yağını, her şeyini, balatasını, fren hidroliklerini değiştiriyoruz. Bakımını yapıyoruz. Hava filtresini değiştiriyoruz. Varyatör bakımını yapıyoruz. Ama ciğeri unutuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle benim için bu da önemli. Sizin için de önemli olması lazım. Motorunuzun uzun ömürlü olmasını istiyorsanız arkadaşlar, mekaniklerde parçalarında arıza çıkmasını istemiyorsanız bunlara önem göstereceksiniz. Bak ben bakımını yapıyorum. üç kişi biniyorum. Arkamda römork çekiyorum. O kadar yol gittim geldim arkadaşlar. Yani yedi yüz kilometre yol yaptım neredeyse. Allah'a şükür hiç yolda bırakmadı. En ufak bir aksilik çıkarmadı. Çünkü ben ona bakıyorum, o da bana bakıyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi ben şimdi videoyu kapatıp yaparım. İki elle hızlı bir şekilde güzelce temizlerim. Sonra kapanış yaparız arkadaşlar. Hani sohbet ve modifiye olarak göstermek istediğim şeyler vardı. O yüzden bu videoyu açtım. Şöyle bir görüntü olsun dedim. Hem de motordan çok memnun kaldığımı söylemek istedim.
Ayrıca biliyorsunuz arkadaşlar, videomu izlemiştirsiniz. yirmi beş gram baga kullanıyordum ben varyatörde. E ben bir de artçı ile bindiğim için hantal kalkıyordu. Ama son hızlarına normal çıkıyordu yani. yüz otuzlara falan böyle güzel gidiyordu yani, çıkıyordu yüz yirmilere. Düşük devirde son hızla falan çıkıyordu. Son hız derken ben zaten öyle yüz elli yüz altmış basıyorum diye hayatta iddia etmem. Basmıyorum çünkü o kadar. Bu motorlar öyle hız yapılacak motorlar değil arkadaşlar. Sürekli o hızlarla giderseniz, yüz ellileri zorlarsanız e, subaplardan yersiniz. Emme subabı bozulur yani. Emme subabı bozulur, ne olur? Motor soğuk havalarda kışın çalışmaz. Rolantide durmaz. Habire rolanti sensörünü değiştirirsin. Ondan sanarsın sorunu ama halbuki emme subaplarınız bozulmuştur. Motor o yüzden çalışmaz. Tekleme yapar. Yolda giderken sürekli tekler. Emme subaplarını yersiniz. Yüksek süratte bu motorlar subap ayarı kaçıyor arkadaşlar. Emme subapları bozuluyor. Kesinlikle öyle yüz otuz, yani bununla maksimum yüz yirmi ile gidin, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben tek de seyahat etsem, iki kişi de seyahat etsem yüz yirmiye çıkıyorum. Bagamı ben yirmi dört grama düşürdüm biliyorsunuz. yirmi beş gram hantal kalkıyordu. dokuz gram düşürdüm. yirmi dört grama düşürdüm yani. Bir yirmi iki gram taktım, bir yirmi beş gram taktım. Bir yirmi iki, bir yirmi beş, o şekilde üç tane yirmi beş, üç tane yirmi iki gram taktım. Ne oldu? dokuz gram düştü. Toplam yirmi dört gram takmış gibi oldum. yedi bin kilometre şey, aynen yedi yüz kilometre oldu arkadaşlar. bin kilometreye geçtim hatta. Canavar gibi arkadaşlar. Çok seri kalkıyor. beş buçuk altı bin devirlerde de yüz on kilometre hızlarla stabil gidiyorum. Hem çok az yakıyor hem de harika bir gidişi oluyor. Düşük devirde. Yani bu motorla öyle yüksek süratlere, hızlara çıkmayın arkadaşlar. Yine dediğim gibi ileride ileriye dönük sıkıntılar yaşarsınız. Zaten kocaman camı var. Benim heybe çantam var. Top case çanta var. Ben şu an bununla bassam yani yüz ellilere falan çıkamam. yüz altmışlara çıkamam arkadaşlar. Ne olur? To-, top case olmaz. Zayıf bir insan olur. Hiç rüzgar olmaz havada. Rüzgarsız bir hava olur. Şu deflektör de olmaz. O zaman basarsın. Motorun ciğeri de temiz olur. Güzel bir varyatörde de güzel bir baga olur. O zaman çıkarsın belki yüz elli yüz altmışlara. Ama gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi. Stabil sürün, yüz yirmilerden yukarı çıkmayın. Motoru bağırtmayın. yirmi beş, yirmi dört ya da yirmi üç gram baga kullanın. Daha bunun altına yirmi gram baga kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Direkt subapları yiyor. yirmi beş gram baga öneririm. Artçı ile geziyorsanız arkadaşlar benim gibi yirmi iki gram, yirmi üç, yirmi beş gram, yirmi iki, yirmi beş gram takın böyle. Üçer üçer karşılıklı. Onun videosunu izleyin. Çok memnun kalırsınız performansından. Böyle arkadaşlar. Memnunum. DAELİM candır. Seviyorum. Seve seve keyifle kullanıyorum arkadaşlar. Çok konforlu. Ben koltuğuma şöyle bir şey yaptım. Araba kafa dayaması almıştım biliyorsunuz. Böyle sırtıma koydum bunu. Daha çok koltuk kanepe gibi oldu. Kanepede uzanarak gidiyorum resmen. O kadar konforlu. Kedi de bu ara parçalamış garajımda. Şunu tırmıklamış biraz şerefsizler.
Romörkümden çok memnunum arkadaşlar. İyi ki de almışım. Dolduruyorum. Hep sürekli kamplara gidiyorum. En ufak bir gevşeme falan yok. Polisler gördü, iki kere çevirdi. İkisi de yemin ederim çok beğendi. Öyle bir ceza falan yemedim. Gören beğeniyor. Çünkü biliyorlar yani onu gündelik çocuğum var arkamda. Kampa giderken kullanıyorum. Öyle hani sürekli arkamda gezmiyorum. Uzun yolda kullanıyorsun. Römork'ten de memnunum. Motordan da memnunum arkadaşlar. Diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Kıymetini bilin motorun. Şu anda yani aslında piyasaya bakıyorum, gerçekten ucuza satıyorlar DAELİM sahipleri. iki bin on sekiz modeli yüz bin lira isteyen var. iki bin on yedi modeli doksan bin isteyen var. Yani diğer Honda Forza'dan hiçbir şey farkı yok ki yani Dayton, X-Max, hele o eski X-Max'lardan hiçbir farkı yok ki bunun. Ne gramaj kalitesi olsun, ne varyatör kalitesi olsun, ne hız kalitesi, ne tork, ne beygir kalitesi. İnanın hiçbir farkı yok X-Max'tan. Hani Forza ile tamam kıyaslanamaz. Forza daha iyi tabii ki. Ama çok ucuza satılacak motorlarda değil. Ben şahsen iki bin on altı model ama on yedi çıkışlı benimki. iki bin on yedinin Ağustos ayında trafiğe çıkmış. Şu anda buna yemin ederim yüz kırk milyar verseler vermem. Satı zaten satmayı düşünmüyorum. Bu benim evladım olmuş. yüz kırk milyar versinler şu an vermem. yüz kırk milyar verseler ne alacağım? Forza'ları çıkarmışlar zaten üç yüz lira, iki yüz elli lira. E, yüz kırk milyara böyle iki yüz elli cc ne bulacağım ben? Gideceğim eski X T mi alacağım yani? Eski model Joymax mi alayım yani, bunu vereyim? S M mi alayım arkadaşlar? Ben seviyorum arkadaşlar. O yüzden övüyorum. Hiçbir türlü benim hani böyle sponsorum yok. Zaten abone sayım da az. Öyle bana bir Daelim'in zaten bir şeyi de yok. Doğru düzgün yetkili servisi yok. Bir kazancım yok. Memnunum arkadaşlar. Arızası çıkarsa da hangi parça nereye uyuyor? Başka motorların parçası uyuyor mu biliyoruz iyi kötü. E gideceğimiz birkaç usta da var. Şimdiye kadar öyle bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bakımınızı yapın. Temiz temiz binin arkadaşlar. Değerini bilin. Ama şunu da söyleyeyim. iki bin on beş model öncesi DAELİM satın almayın. iki bin on beş ve üzeri model alın alacaksınız. Çünkü arkadaşlar iki bin on beş ve öncesinde e, bu marş motorları var ya arkadaşlar. Marş motorları arkadaşlar genelde bunların sıkıntı oluyordu iki bin on beş model ve öncesinde. E, kömürleri bitiyordu. Ondan sonra bak şuraya vida düşürmüşüm. Marş motor kömürlerinde sorun oluyordu. Ondan sonra arka stoptan yıkadığınız zaman su alıyordu. iki bin on beş model ve öncesi, özellikle iki bin on üç ve iki bin on dört modellerde arka stoptan su alıyordu. Şikayetler vardı arkadaşlar. Marş kömürleri bitiyordu.
Bu gibi bazı sıkıntıları vardı. iki bin on beşten sonra düzelttiler arkadaşlar. Özellikle marş motorunu biraz daha kaliteli yaptılar. Kömürleri hemen bitmiyor. Benimkisi ben iki bin on altı modelin, on yedi model diyelim. on yedi model, on iki bin on yedide satın alındı. elli binde bir kere bile marş kömürü bitmedi de şu anda. Biraz daha kaliteli yapmışlar arkadaşlar. Marş sorunu yaşamadım. Benden önceki sahibi de zaten ilk sahibinden aldım. O da hiç değişmemiş. Marş kömürlerinin, motorlarının hiçbir sıkıntı olmadı dedi. Bende de hala Allah'a şükür yok. Ama iki bin on beş model öncesinde hep bitiyordu marş kömürleri, marş motoru. Şurada zaten arkadaşlar. Öyle marş sorununuz olursa da arkadaşlar, baktınız tık tık ses geliyor, basıyorsunuz. Marş kömürleriniz bitiyor demektir. Bitmiştir. Şöyle tornavidayla tıklatın, vurun. Bir iki kere çalışır. En azından götürürsünüz. Marş kömürlerinizi değiştirirsiniz. Marş motorunuzu değişmenize de gerek yok. Çünkü, e, Honda C B yüz yirmi beşin marş motoru buna uyuyor. Hani alırsanız da ucuz yolda bir yedi yüz elli lira öyle bir marş motoru alır uydurursunuz, buna takarsınız. He ama sanayilerden marş kömürü alın arkadaşlar. E Y ile onu küçültün. Bunun iç-, içini açın, sökün bunu buradan. Marş kömürlerinizi buna uygun şekilde küçültün. Aynı boyda getirin. Buna takın. Ondan sonra sıkıntısız devam edersiniz binmeye. Karbüratör falan sökmeye de gerek yok arkadaşlar. Granülü sökmeye gerek yok. Bunu buradan sökün. Şöyle aradan doğru çeke çeke çıkarabilirsiniz şu marş motorunu aradan. Gırtlağı sökün ama şu gırtlağı sökün. Şuralardan. Şu yana alın. Marş motorunu o şekilde çıkarırsınız. Konu açılmışken arkadaşlar marş motoruna kadar geldik işte. Akümü daha değişmedim. Ondan sonra arkadaşlar iki bin on beşten öncesinde mesela bazı şu kulp şeyi açma, bagaj açma tuşunda sorun oluyordu mesela. Ben onun da videom var mesela. Bak, onun niye sorun olduğunu anlatmıştım. Şu tel esnekliğini kaybediyor arkadaşlar. Çekemiyor geri. O teli bir dişten kesip tekrar oraya tutturacaksınız. Gerginleşiyor. Ondan sonra her bastığınızda tık tık açıyor. Onun da videosunu izleyin başınıza gelirse. Bakarsınız. Öyle arkadaşlar. Muayeneye de soktum motorumu. Aynı bu şekilde gittim soktum. H B çantaları da sökmedim. Top case'i de sökmedim. Arkamda çeki demiri de vardı. Gittim girdim muayeneye. Zınk diye geçti. Hiçbir şeye bakmadı. Tekeri salladı sağa sola. Hani milleri dağılmış mı diye. Sağa sola sallanıyor mu diye tekeri salladı. Sinyallere baktı. Farlara baktı. Uzunlara falan aç dedi. Açtık kapadık. Lastiklere baktı. Tamam. Devam. Geçti direkt muayeneden arkadaşlar. dokuz yüz yirmi üç milyon. Muayene parası verdik. Öyle. Bu şey önemli arkadaşlar. Emme sübabı çok önemli. Bu sübap ayarı kaçıyor bu daelimlerde. Çünkü adamlar buna Dodge motor koymuş. Süratli gitsin diye yarış motor bloğu koymuş arkadaşlar. C B R iki yüz ellilerde de Dodge motor vardı. Onlarla aynı motor var bunda.
Daelimler arkadaşlar Dodge motor olduğu için, üstten çift egzantrik olduğu için yüksek süratlere çıkabiliyor. Torku güçlü. Ama emme subapları bu sefer ayarı kaçıyor. Yani çelik subaplar var bunlar arkadaşlar. Sürekli çalışa çalışa tak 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 çalışa çalışa kenarlardan yiyor. Hava giriyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Yazın çalışıyor. Yazın hava sıcak olduğu için sıkıntıyı anlamıyorsun. Ama kışın hava soğuduğu zaman, on derecenin altına düştüğü zaman bir çalıştırıyorsun, motor marş basmıyor. Sürekli basıyorsun basıyorsun, zor marş alıyor. Bırakıyorsun, şeyde durmuyor bu sefer de. Soğuk hava karıştığı için yanma odasına e, rolantide durmuyor, sürekli böyle tekliyor motor. Yolda giderken de tekler. İlerledikçe ilerledikçe iyice sübaplar yendikçe, yani çelik subaplar iyice bittikçe motor hiç çalışmaz arkadaşlar. Benim biliyorsunuz başıma geldi. Dayımların kronik arızası bu. kırk binde başınıza gelir. kırk elli binin arası. Necati Usta'ya değiştirdim onun inme subaplarını. Şu an için bir sorun yok. Yüksek süratle de öyle çok zorlamadığım için arkadaşlar ömrü bir tık daha uzun gidecektir. Başınıza gelirse rolanti sorunu arkadaşlar, çalışmama sorunu gelirse önce akünüze bakın. Akünüz doluysa rolanti sensörüne bakın, temizleyin. Rolanti sensöründe de sıkıntı yoksa arkadaşlar emme subabınız artık şey olmuştur. Ya, yemiştir artık. Emme subabı değişmesi lazım. dört beş bin lira masraf sizi bekliyor demektir. Emme subabı değiştikten sonra bir kırk elli bin kilometre daha gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şurada benim şu bunlar iki bin on beşten öncesinde genelde şunlarda sorun oluyor. Her daelimin, yani on daelimden üçünde dördünde şu zamanla basmıyor arkadaşlar. Elektrik gitmiyor diyorsunuz. Allah Allah niye çalışmıyor diyorsunuz. Şu dibine sert basacaksınız arkadaşlar. Benim de başıma geldi. Dibine sert basarak çalıştırdım. Sonra bir zaman sonra dibine sert basınca da çalışmamaya başladı. O arkadaki şeye temas etmiyor. Ben de söktüm bunu. Bunun gittiği yere baktım. Bu itince orada bir metale değiyor. O metali peçeteyle sildim. Ondan sonra şeyle tornavidayla bastırdım, yamulttum, bir şeyler yaptım. Şimdi şöyle şöyle bile bassam hemen çalışıyor. Değiyor metale. Başınıza gelirse aklınızda olsun arkadaşlar. Onu sökün. Benim dediğim gibi uğraşın biraz, yaparsınız. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kıymetini bilin daelimlerin. Motorunuzun tekerine taş gelmesin. Videoyu fazla uzatmayayım. Modifiyelerimden anlattım size arkadaşlar. Öyle vakit buldukça yapıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Abone olmayan varsa. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.